Seni mahcup etmek istemem.
Burada arkadaşlar videonun ismi yok.
İşimden aksatmış olmak istemedim işi.
Artık dönmeseyiz part Part 3 o, bu part 4.
Oldu mu öyle şey hiç kardeşim? Bugün zaten senin için önemli.
Demek ki beni bir kenara atıyor.
Sen işi düşünme. Ben onu hallederim.
Evet arkadaşlar, başardık.
Sağ olasın. Kusura bakma tekrar.
Ah, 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 ah.
Deme artık böyle.
Seni
Biz birbirimize destek olmak için varız. Gönlünü ferah tut sen.
Ah, seni böyle yakalarım.
Allah'ın izniyle bu beladan kurtaracağız seni.
Orada birazcık kalsın. Birazcık da seni borularla döveyim.
Boşanma davası varmış bugün.
Hemen hemen seni hemen bağlamalıyız.
Hangi adliyeye girmiş öğren.
Ya da halı.
Arkadaşlar biz yastıklar savaşanlar Jorgan adamı.
Ha, Anadolu Adliyesi'nde. Niye sordun ki? Hasan?
Baba, ben dışarı çıkmak istiyorum ya.
Titan yastık adam daha gelmedi. Bu Titan yastık adam gelmek istemiyordu.
Cehenneme gidiyor. Ya baba,
Titan yastık adamı göreceksiniz.
Nerede?
Hah, baba geldiniz.
Ama ilerleyemiyorum.
Hey, biz
Şimdi değil.
Hayırlısı olsun.
şurada neden cehenneme gidiyoruz?
Teşekkürler.
5, 6.
Ben de
bölümde görürsünüz.
Öyle.
6. bölümde bugün açacağım.
Hasan'la görüşmeye gidecektim baba.
Sonunda seni bağlamayı hiç düşünmemiştim ama artık bağlasın.
Hasan da Hasan. Kim bu Hasan? Bir iş tutturdum bir şey de söylemiyorsun.
Işıklar kapanır.
Tamam baba, anlatacaktım.
E niye anlatmadın o zaman?
Burada işimiz bitti.
Baba dinlemiyorsun ki.
Işıkları kapatabiliriz.
Olanlardan fırsat mı kaldı bana?
Ya.
Oyun oynuyoruz ya, niye video çekiyoruz ya.
Hey.
Dur, gittiler.
Doğrudur. Haklısın.
Boş ver baba. Ben alıştım böyle. Kendi başıma.
Abi gittiler.
Hayırdır, ne işi bu?
Gel ışığı açıyorum dur. Abi buradan kurtulmamız lazım.
Bir derneğin müdürlüğünü teklif ettiler bana.
Geliyorlar. Ne oluyor burada?
Ben de kabul ettim.
Maşallah, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Arkadaşlar bunlar hareket etti mi?
Senin
Hadi ben gidiyorum.
bir derneğin müdürü mü yaptın?
Abi gittiler. Hadi gel. Dur orayı çözeyim.
Ne oldu baba, yakıştıramadın bana.
Yok çocuğum, öyle demek istemedim.
Çekelim bize.
Ne derneği bu?
Cama.
İyice araştırdın mı?
Ha, ne oluyor burada? Sen kapıda mı?
Kimmiş, neciymiş öğrendin mi? Ya yapabilecek misin? Bak dernekti, müdürlüktü falan ciddi işler bunlar.
Kardeşini öldüreceğim artık.
Baba, benim yerimde Ömer olsaydı bu soruları sormazdın değil mi?
Ne ilgisi var çocuğum? Kaç yaşına geldin hala Ömer'i mi kıskanıyorsun sen?
Ya
Hayır baba, senin bana hiçbir zaman duymadığın güveni hatırlatıyorum ben sana.
Mira.
Seni de öldürürüm.
Ya bak ben ne yaparsam yapayım.
Ve sana ama bıçak atacağım.
Ya sen beni adam yerine koymadın hiçbir zaman bu evde. Hani sesim biraz fazla çıkıyor diye şamar oğlanına çevirdin beni.
Çok beni öldürecek. Ha, attım yemezler.
Demedim. Bu çocuğun derdi ne?
Senin bıçakları.
Niye böyle bu çocuk? Bir anlayayım, bir dinleyeyim. Hep yargıladın lan baba sen.
Bu borularla mükemmel bir şey yapabilirim.
Hep yargıladın.
Bu oldu mu şimdi? Öğretmenle. Çiçek Hanım'ın yanında.
Yine aynı şeyi yapıyorsun baba. Çocuk gibi susturuyorsun beni.
Hadi gel.
Ama göreceksin. Göreceksin. Tamam ben hata yaptım. Karımı, çocuklarımı kaybettim. Ama göstereceğim size baba.
Arkadaşlar videomuza sonuna
Benim de şu hayatta bir şeyler başarabildiğimi göreceksiniz.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben çok güzel bir şey yapıyorum.
Göstereceğim. Hem de senin desteğin olmadan.
Bu dünyanın en güçlü bıçağını güzel bir yere koymak için ona güzel bir çerçeve yapıyorum.
Tahir. Tahir.
Dünyanın en güçlü bıçağı bu.
Gülmem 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 evet güveci.
Yastık dövme bıçağı. Dünyada sadece şakacıktan bir tane üretilmiş.
Gülmem güleci. Langa da langa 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 tam tam böreci.
Senin canın sıkkın biraz. Konuşmak ister misin?
Yok, iyiyim sağ ol.
Gülme de gülmem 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 evet güveci.
Bak bu masaüstü şeylere ben sen devam.
Tamam. Versin.
Çerçeve hazır. Birazcık bıçağı alabilirim.
Abim yüzünden değil mi?
Ve sırada özel silahımız olan en güçlü
Ömer ben özür dilerim dün akşam için.
Yok.
silah.
Yani hem abim adına hem de Gamze ile aranızda olanlar.
Tek atan
Yani benim yüzümden oldu her şey. Zaten sen bilmiyordun hani yemek yiyeceklerini. İşte Gamze de söylemeyince benden duydum falan.
Abin yemeği sonradan gelmiş.
Ya ben böyle adam değilim ya.
Bundan Gamze'nin haberi yoktu. Biz birbirimize bir şey bilmiyoruz.
Ben bunu yapamam.
Gamze söylemedi diye bir şey etmiyor.
Zorluk.
Ben öyle demek istemedim zaten.
dünya.
Oyun.
Ne demek istedin?
Dünya.
Yani sadece dün öyle gerginlik olunca aranızda bir huzursuzluğa sebep olduysam suçlu hissettim kendimi.
Gerisi.
Endişelenmene gerek yok çünkü bu mümkün değil.
Arkadaşlar bir dakika.
Bir şey ben.
Başka sebepler yüzünden aramızda huzursuzluk çıkmasına izin vermeyecek kadar deneyim sahibi insanlarız ikimiz de.
Ne güzel. Adınıza çok sevindim. O zaman bundan sonra abimin de sizi huzursuz etmesine izin vermezsiniz.
Geldim arkadaşlar.
Edemezdi zaten.
Dünyanın en güçlü silahını hazırladım.
Dün akşam ufak bir yanlış anlaşılma oldu, hepsi bu kadar.
Bu arada şakacıktan.
Bak bu standart boş şövaleden de alalım ona göre.
Tamam.
Ben belirliyor ben böyleci. Sarı
Ömer, yani
Dünya gel.
Tamam.
sergideki tavırların, ne bileyim dün akşamki olay falan.
Geleceğim.
Abimden rahatsız olduğun ortada bu arada.
Şule biliyor musun?
Arkadaşlar silahımız hazır.
Galiba bir yanlış anlaşılma var.
Ucunda minik bir şey var.
Ne gibi? Abinin halini, tavrını, bu laf oyunlarını, kibriyle beni her seferinde alt etmeye çalıştığını düşününce
Bakın bu. Artık seni öldüreceğim.
aslında daha çok rahatsız olan o gibi gözüküyor. Ama ben niye üzüldüm biliyor musun? Senin bunu fark edememen.
Kardeşini öldürdüm. Sıra sende.
Çünkü sen çok daha akıllı birine benziyorsun.
En güçlü olacağım.
Bunlar yeterli olur. Ben halledeceğim artık.
Ve artık senden kurtulacağım.
Tamam, ben kasayı hallederim o zaman.
Sana bıçak atarak.
Dışarıda bekliyorum.
Tamam. Olur mu canım öyle şey? Hayatımda ben böyle saçma şey duymadım. Ne demek çıktı gitti ya? Bütün hafta dolu ne demek? Acil dedim. Bu toplantının bugün yapılması gerekiyor dedim. Siz iletmediniz mi Gamze Hanım'a bunu?
İlettim Nevzat Bey, söyledim.
O zaman özel bir durum falan mı var? Sağlıkla ilgili can sıkacak bir şey.
Ve silah yok.
Bilemiyorum efendim, bir şey demedi.
Ya babasının çiftliği mi canım burası? İstediği zaman geliyor, istemediği zaman gidiyor.
Ve silahlarla ilgili başka bir
Tamam, siz çıkabilirsiniz. Sizlik bir şey yok.
İşte.
yastık gelir.
Değil mi kızım?
Arkadaşlar yastık dövme serisi part
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
1 izlediniz mi? Sadece yastık dövüyorduk ama şimdi daha güzel.
Anne benim.
Dokunmalı mı?
Bir ses duyuyor. O ses. Ve o Titan
Haklısınız. Siz üzerinize daha fazla hissetmeyin lütfen.
Jordan adam.
Yeterince rahatsızlık verdik zaten.
Düt. Dön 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 dön. Dön dön.
Kalmaktan vazgeçeyim.
Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön dön dön.
Şimdi şantaj suçlamalarını şikayette bulunun.
Ve oyun başlar.
Tamam. Ben sizi sadece bundan sonrası için daha dikkatli olmanız konusunda uyarmak istedim. Bu iş.
Evet, buradaki bir tane öldüreyim mi?
Türkiye'de kadınlar iş gücüne yatırıyor.
Öldür.
Türkiye'de kadınlar hesapları değiştiriyor. İsteyen her kadın bankalı olsun ve kendi ekonomisini daha iyi yönetsin diyor. Hesabını bilen kadınlar
Adamım bu öldü.